Bir sonraki durak Şehit
Merhaba. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu birlikte deneyimleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Ben de bu konuda bilinçlenmek için Kadıköy Belediyesi Zehra Mustafa Yüksel Mamografi ve Kadın Sağlığı Merkezi'ne muayene olmaya geldim. İtiraf edeyim, biraz heyecanlıyım ama bilinçli bir adım attığım için de mutluyum. Çünkü erken tanı hayat kurtarır. E hadi randevumuza geç kalmayalım. Burası çok sakin ve çok düzenli. Görevliler de çok nazik. Kadıköy'de oturan ya da çalışan kadınlar buradan ücretsiz faydalanabiliyor. Randevu almak da çok kolay. İster buraya gelip, ister sıfır iki yüz on altı beş yüz altmış beş altmış altı on altı numaralı telefonu arayarak randevunuzu alabilirsiniz. Merkezde sadece mamografi değil, ultrason, simir testi ve H P V taramaları da yapılıyor. yirmi yaşından itibaren her kadının düzenli olarak meme muayenesi yaptırması çok önemli. kırk yaşına geldiğinizde ise artık her yıl mamografi çektirmeniz öneriliyor. Bu erken tanı için gerçekten kritik bir adım. Simir testi yirmi bir otuz yaş arasındaki kadınlar için üç yılda bir yapılmalı. otuz yaşından sonra ise H P V testi devreye giriyor. Bu da beş yılda bir öneriliyor. Ve şunu da ekleyeyim, eğer genel sağlığınız iyi ise mamografi çektirmeye yetmiş beş yaşına kadar devam etmeniz tavsiye ediliyor. Doktorlar çok açıklayıcı. Her şeyi tane tane anlatıyorlar. Kadıköy Belediyesi Mamografi Merkezi iki bin on birde açılmış ve o zamandan beri tam on dört yıldır hizmet veriyor. Şimdiye kadar iki yüz iki binden fazla hastaya ulaşılmış ve yaklaşık iki yüz doksan altı bin işlem gerçekleştirilmiş. iki bin yirmi dört yılında ise sekiz bin sekiz yüz mamografi çekilmiş. Açıldığı günden bugüne sekiz yüz altmış kadına erken tanı konulmuş. Ben bugün bir adım attım. Şimdi sıra sende. Etrafındaki kadınları da unutma. Ailene, arkadaşlarına bu merkezi anlat. Unutma, erken tanı hayat kurtarır. Meme sağlığını önemse, hayata gülümse.